Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Berat Fırat Eğrin. Bugünkü videomuzda ne mi yapacağız? Bugünkü videomuz o kadar eğlenceli bir video değil. Ee, ama sizin yararınıza, yani inşallah yararlı olur, yararlı bir video olacak. Bu videomuzda arkadaşlar benim şu an bilgisayarımda antivirüs var. Bir tane virüs programı. Bu virüsü silmeye çalışacağım. Ya bu virüsün Türkçe videosu yok yani. İlk, ilk, belki ilk yapan benimdir bu videoyu Türkçe. Hep farklı farklı Avrupalılar falan yapmış. Şimdi biz arkadaşlar silmeyi deneyeceğiz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların, bu tarz yararlı videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayınız. Hazırsanız videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar bu şeyin, yani bu antivirüs programının, bakın bir daha göstereyim. Dosyalarda hiçbir şey yok. Hiçbir şekilde yani kendi göstermiyor. Bakın. Ee, masa üstüne bilgisayara gelelim. Yerel disk diyorum. Burada hiçbir şekilde siz bulamazsınız. Buraya girin, buralarda arayın, detaylı hepsinin içini arayın. Ben hepsini yaptım. Hiçbirini de bulamadım. Ee, sebep arkadaşlar şöyleymiş. Buradan görüyorsunuz. Görünüme geliyoruz, tamam mı? Görünüme gelince gizli öğeler var bakın. Gizli öğeleri açıyoruz. Burada program data çıktı. Bu program datanın içinde geliyoruz. Antivirüs var gördüğünüz gibi. Bakın bizim virüs dosyamız şu. Ya bu muydu? Ay, bunların içindekiler aynen. Virüsler bunların içindekiler. Şimdi biz bunları sileceğiz. Program dataya tıklayıp antivirüse geliyoruz. Tamam. Buradan da B klasörüne geliyoruz. Antivirüs exe arkadaşlar yönetici olarak çalıştır diyoruz. Ondan sonra buradan evet'e basıyoruz. Böyle bir şey çıkacak arkadaşlar. Buradan Remove Protect, Protection diyorsunuz. Protection. Evet, Remove Protection dedikten sonra böyle bir şey çıkıyor. Evet. Arkadaşlar buranın yüzde yüz olmasını bekliyoruz. Böyle bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Kaldırma işlemini tamamlamak için bilgisayarınızın yeniden başlatılması gerekiyor. Şimdi, şimdi yeniden başlatmak ister misiniz diyor bize burada. Buradan yes'e basıyoruz. Arkadaşlar buradan yes'e bastıktan sonra bilgisayarı yeni başlatıyordu. Ee, ben o yüzden kaydı durdurup yes'e bastım. Kayıttayken yeni başlatma yapılmıyor. Kaydı durup yeni başlattım bilgisayarı. Ondan sonra kayıt tekrardan devam ettim. Videoya devam edelim. Evet arkadaşlar. Bilgisayarımız yeniden başlatıldı. Buradan programı açıyoruz.
Kısa yolun başvurusu antivirüs exe üyesi değişmiş veya taşınmış. Bu yüzden kısa yol artık doğru çalışmayacak. Bu kısa yolu silmek istiyor musunuz diyor. Buradan evet'e basıyoruz. Gördüğünüz gibi virüsümüz gitmiş bulunmaktadır. Şimdi arkadaşlar tekrardan geliyoruz. Yerel diske bakıyoruz. Yerel disken program data antivirüs diyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bütün dosyalar, bakın gördüğünüz gibi bütün klasör bomboş oldu. Yani şimdi buraları da sileceğiz. Ee, denetim masasına da gelelim hatta. Denetim masasından da gitmesi lazım. Gördüğünüz gibi virüsümüz artık yok. Yani program tekrar veriyoruz. Program data antivirüs. Antivirüs nerede? Gördüğünüz gibi buraya basınca bir sürü program çıkıyordu burada arkadaşlar. Ama artık çıkmıyor. Virüsümüz silinmiştir. Bu dosyaları da artık silebiliriz. İşimiz yok. Hepsi geri, hepsi geri dönüşüm kutusunda. Bunları da siliyoruz. Videom size yararlı olduysa bu tarz videoların devamı için like atmayı unutmayınız. Büyük ihtimalle yararlı olmuştur. Bir sorun yaşadıysanız yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.